NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Dünya Ekonomik Forumu'nda yaptığı konuşmada demokrasinin zulmü ve baskıyı yendiğini kanıtlamamız gerekiyor dedi. İsviçre'nin Davos kasabasında geçtiğimiz pazartesi başlayan Dünya Ekonomik Forumu devam ediyor.
Position remains unchanged, and that is that Ukraine will become a member of uh, NATO.
NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg konuşmasında bu hafta içerisinde Batılı ülkelerle Ukrayna'ya daha fazla silah desteği yapmak için görüşme gerçekleştireceklerini söyledi.
Uh, then, of course, the main focus now is to support Ukraine to ensure that Ukraine wins the war and prevails as a sovereign, independent, democratic nation uh, in Europe.
Stoltenberg, buradaki ana mesaj şu olacak: daha fazla destek, daha ağır ve daha modern silahlar.
And that's the reason why uh, NATO allies, partners uh, uh, are providing unprecedented military support uh, to Ukraine, and why I'm traveling around the NATO capitals and calling on them to do even more, and why I welcome the recent announcement of more armor, more advanced uh, air, air defense systems, most recently by, by, by Canada with three hundred armored vehicles, and, uh, and also uh, Poland uh, uh, with more uh, weapons, and of course the U S leading all these efforts in, the, in this what we call the, the contact group or the support group for, for uh, Ukraine.
Bu değerlerimiz için bir mücadele. Bu bir demokrasi mücadelesi. Demokrasinin zulmü ve baskıyı yendiğini kanıtlamamız gerekiyor dedi. Stoltenberg, Rusya'yı hafife almanın çok tehlikeli olduğu uyarısında bulunarak barışa giden yolun bir an önce bulunması gerektiğini de ifade etti. İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyelik süreciyle ilgili de konuşan Stoltenberg, Finlandiya ve İsveç'in katılım sürecini tamamlayacağından eminim. Ne zaman olduğunu söyleyemem ama birkaç nedenden dolayı kendime güveniyorum. Türkiye, geçtiğimiz yıl Temmuz ayında Madrid'de düzenlenen zirvede Finlandiya ve İsveç'i NATO'ya üye olmaları için davet etmeye fiilen karar veren NATO müttefiklerinden biriydi.
Um, and as uh, Christian just said, it is extremely important that President Putin doesn't win this war, partly because it would be a tragedy for the Ukrainians, but it would be the hours after the invasion, we uh, significantly increased the number of NATO troops in the eastern part of the alliance, including in Ukraine, uh, to send a very clear message to, to Moscow uh, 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 that there is no room for misunderstanding about NATO's readiness.
Finlandiya ve İsviçre'nin katılım sürecini şu ana kadar NATO'nun otuz müttefikinden yirmi sekizi onayladı. Bu NATO tarihindeki en hızlı katılım süreci oldu. Normalde baktığımızda bir ülkenin NATO'ya katılımı yıllar alır dedi. Türkiye'nin tutumunu da ele alan Stoltenberg, Türkiye'nin bazı meşru güvenlik kaygıları var. Türkiye dışındaki başka hiçbir NATO müttefiki Türkiye kadar terör saldırısına maruz kalmadı.
Uh,
P K K, NATO müttefikleri arasında terör örgütü olarak kabul ediliyor açıklamasında bulundu.
it was also to sign a joint memorandum between uh, Turkey.